Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda şöyle size e, koyunları otlatıyorum. Boncuk gördüğünüz üzere bir arabaya tepki verdi. Hala izliyor. Artık böyle savunma içgüdüsü de gelişmeye başladı. Şimdi böyle ara ara çekeceğim. Şimdi gelen araçların neyim havlaması var. Onları falan burada inşallah yansıtabilirsek yansıtacağız. Bakalım. Şöyle bakın, koyunumuz da doymak üzere. Artık doydu sayılır. Burası bizim yine bizim ekinimiz. Kendi ekinimizde karınlarını doyuruyorum. Zaten az olduğu için pek bir sıkıntı olmuyor ekinde de. Şöyle size göstereyim, yakın çekim. Bakın bugün, bugün oğlaklarımız da burada. Evet. Bakın. Gördünüz mü? Elime atınca kaçtı. Şu geçimiz boncuğa çok şey yapıyor, vuruyor, vurmaya çalışıyor, kovalıyor. Boncuğu yıldırıyor. Bakın boncuk geliyor. Şöyle gelişini bir çekelim aslan parçasının. Bakın, bakın, bakın. Hazırda bekliyor. Hemen vursam diye bekliyor. Bakın. Ben varken cesaret edemiyor tabi. Değil mi? Bu da onun oğlu. Dengesiz oğlu. Bakın şimdi tekrar bir tane daha bir traktör geliyor. Boncuğun ona da bir tepkisine bakalım. İnşallah o da burada yakından bir yerden geçer. Onu da çekeriz. Şöyle göstereyim. Bakın boncuk kuzuyla oyun oynuyor. Şşt. Öyle yapma ama. Sen öyle yaparsan bak geçi de sana vurmaya gelir. Hazırda bekliyor zaten. Bakın. Hiçbir şey demeyeceğim boncuğa. Bir tepkisine bir bakalım. Kusura bakmayın bu arada rüzgar var. Rüzgarda mikrofon olmadığı için biraz ses yankı yapabiliyor. Ya da hışırtılı gelebiliyor. Şimdi şöyle oturalım bir bakalım boncuğun tepkisine. Traktör geliyor. Bakın şöyle onu da kadraja alayım. Çok korumacı bir içgüdüsü var. Bakın pür dikkat izliyor. Şansımıza traktör bu tarafa gelmedi. İleri gidiyor. Keşke bu tarafa gelseydi. Neyse ben videoya devam edeyim. Şimdi birazdan başka bir traktör geçer. Artık ekinler ilaçlandığı için arazi hep traktör. Şöyle etrafa bir bakayım.
Şu çukurda bir tane geliyor olabilir. Şöyle ileri doğru gidelim. Şimdi boncuğu bir de tilki yuvasına götüreceğim. Bu videoda değil, başka bir videoda. Ee, tepkisine bir bakacağım. Yani tilki yuvasına ne yapacak? Fare yuvası neyim gördüğünde yuvayı kazıyor. Tilki yuvasına acaba girmeye çalışacak mı? Onu çok merak ediyorum. Şöyle yakın çekim alalım. Bakın bakın bakın. Bakın geldi, gördünüz mü? Dönmesem hayvana vurmuştu. İşte bu, bu durumlarda e, yavru köpeği korumak gerekiyor. Çünkü bu ne kadar darbe alırsa o kadar koyundan e, yılar. Yani yılmak ne demek? Gelmek istemez. Çünkü biliyor buraya geldiğinde darbe alıyor, dayak yiyor. Şöyle koyunlarla göstereyim bağını size. Bakın gördünüz mü? Artık benim yanıma sığınıyor. Keçi çok mikrop ya. Şöyle videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Ee, bir traktör olsun, araba olsun bir şey gelirken tekrar devam edelim. Bakın şurada size oğlaklarımı da çekeyim. Bıdıklarımı. Tabi paşamız da burada. Koyunlara gözcülük yapıyor. Büyüdüğünde çok güzel bir köpek olacak. Bilmiyorum boyu ne kadar olur da. Ama benim çok hoşuma gidiyor hal ve hareketleri. Bakın boncuk gidiyor. Koyun da o tarafa doğru gidiyor. Kendisi hala bir şeyler arıyor. Belki bir şey bulurum derdinde. Bakın size şöyle hareketlerini çekeyim biraz. Aynı yetişkin köpek gibi hareketleri var. Daha tahminen yüz yirmi günlük falan. Yani iki yüz on sekiz falan olması lazım ama yuvarlama yüz yirmi diyelim biz. Bakın havayı kokluyor.
Şöyle fiziğini falan görün, anatomisini. Evet, yanımıza geldi. Beni mi yiyeceksin artık? Beni mi yiyeceksin? O kadar otu, çayırı, çimeni bıraktın. Annen de geliyor. Bırak parmağımı bırak. Bakın siyah keçi her zaman tetikte. Köpeğin boşluğunu yakaladığı anda bir tane vuruyor. Evet, bir tane traktör geliyor. Bakalım istediğimiz tepkiyi verecek mi? Şu anda geziyor. Traktör yaklaşıyor. Bakın. Fark etti mi? Fark etti gibi de değil, fark etmedi gibi de. Uzak diye pek tepki de vermedi. Şöyle kalkalım. Traktör şuradan geliyor uzaktan. Bakın boncuk da orada. Biraz uzak, ben zoom attım. Şöyle göstereyim. Belki sesi gelmeyebilir. Bakın havlıyor şu anda. İstediğim tepkiyi veriyor. İçgüdüsel olarak koyunları korumaya çalışıyor. Ama pek şey yapmadı. Bizim traktöre benzediği için. Biraz önceki arabaya çok şey yapıyordu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şöyle koyunları da göstereyim.